84 43 merkez 84 takip ettik efendim, geçiyorum.
20 merkez 84 27 etti misin? 84 27 merkez 84 20 efendim, evde üç konumlu bir şahıs aradı bize. 84 28 84 29 sizde var mı konum?
Muhabbet ediyordun da şey yap.
Diyecek bir şey bulamıyorum. Bak benim de var iki tane. Cins kedim var benim de. Ben hayvanları çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Yani sokakta bile görsem seviyorum. Yani benim bir tane kedim var, yavrusu var. Yani böyle bir şey olamaz. Yani diyecek bir şey bulamıyorum. Bunlara yani bunların peşine düşüp bunların bir çaresine bakmaları lazım. Gerekli cezayı alması lazım. Yani ben bunlara hayvan canisi diyorum. Başka hiçbir şey demiyorum. Yazık, günah ya. Kediden ne istiyorsun? Sokaklar kedi dolu. Yani kapının önüne gelmiş, balkona gelmiş. Ne olmuş? Pis desen gidecek. Ne zararı oluyor? Zaten kedilerin de zararı var ki. Kedilerden, hayvanlardan bir zarar gelmez. Sadece kediler değil, hayvanlara da yapıyorlar. Eğer böyle kendi kedisi olabilir diyeceksin. Zaten böyle yapan bir kişi kendi kedi bakamaz. Hayvan bakamaz. Elinde kalır.